Amacınıza ulaşma yolunda hız kazanmanız için terk etmeniz gereken 5 şey. Bu videoda konuşacağımız konu bu olacak. Hayatımıza çekmek istediğimiz şeye ulaşma hızımızı arttırmak için yapmayı bırakmamız gereken bazı davranışları ele alalım istiyorum. Eğer bir dileğinizi şiddetli biçimde arzu ediyorsanız buna kavuşmak için bazı ritüellere başvurmanız gayet normal. Ama bununla birlikte bazı uzak durmamız gereken şeyler de var. Çünkü hatırlayın lütfen, İstediğimizi hayatımıza çekmeyiz ama istemediğimiz şeyi olmayı sürdürdükçe onu hayatımızda tutmaya devam ederiz. Şu açık ki bunları minimize etmemiz gerekiyor. Birinci maddeyle yolculuğa başlayalım. İlk olarak şikayet etmeyi ve kendimizi ve başkalarını suçlamayı bırakmamız gerekiyor. Ahmet Ümit, Mario Levi ve İskender Pala'nın sunduğu Önce Söz Vardı programında Mario Levi'den duymuştum. Bir parmağınızla karşınızdakini işaret ederken aslında kalan üç parmağınızın kendinize dönük olduğunu kavramalısınız diyordu. Onda gördüğün olumsuzluk hali aslında senin kendi içinden gelen ve görmeyi seçtiğin durumu yansıtır diye bağlıyordu. Yani bu şey neden bana oluyor diye şikayet edemeyiz. Bu insan bana neden böyle yaptı? Onun yüzünden şunu yapamadım. Ortam kötü, devlet ekonomiyi yönetemiyor vesaire. Bu şikayetler tamamen gerçekten haklı da olabilir bu arada. Şikayetin çözüm olduğu spesifik durumlar da olabilir. Burada anlattığımız bir çözüm arayışında bulunmadan şikayet edilen şeyi bahane haline getirip hayatına devam etmek aslında. Çünkü bu düşünce tarzıyla hareket etmeye devam ettikçe şikayet konusu olan şeyin kendi hayatımızdaki payını da daha da büyütüyoruz. Bunun sonucunda da işte blokaj dediğimiz durumlar oluşmaya başlıyor. Birinci adım bu yüzden oldukça önemli. Sürekli şikayet etmeyi ve kendimizi ve başkalarını suçlamayı bırakmalıyız. Stoacıların bahsettiği üzere hemen değiştiremeyeceğim şeyler elbette olacak. Ama ben tam şu an kendimde neyi değiştirebiliyorum? Düşünce tarzım üzerine çalışmaya başlamam bile bir ilerlemedir. Kendimi hedefimle uyumlu hale getirmek için neler yapabilirim? Bu düşünce şekli çok önemli ve faydalı olacaktır. İkinci terk edilmesi gereken davranış, kendini açıklamaya çalışmak. Bunu fark edip değiştirdiğimde hayatımın ne kadar düzeldiğini size inanın anlatamam. İşim, maddi durumum, insan ilişkilerim, duygusal ilişkilerim, bunların hepsi her sorana kendimi anlatmam gerekmiyor düşüncesine ulaştığımda gözle görünür şekilde iyileşme kaydetti.
Burada da tabii bütün günü sadece 3 cümleyle geçirin demiyorum. Kimseyle hiçbir şeyinizi paylaşmayın da demiyorum. Ama en azından başlangıç aşamalarında inandığınız yolda giderken başkalarının sizin enerjinizi kullanarak sizi sömürmelerine izin vermeyin. Bunun ne kadar güçlü ve etkili olduğunu uygulamaya başladıktan sonra anlayacaksınız. Şu açıdan düşünelim tekrar. Biz olduğumuz her şeyi hayatımıza çekme potansiyelini taşıyorsak, her konuştuğumuzda ne yapıyoruz? Duygularımızı da harekete geçiriyoruz. Aldığımız cevaplara göre tetikleniyoruz hatta. Öyle olduğunda da tüm o duygularla birlikte düşünce dağınıklığı da yaratıyoruz içimizde. Bu dağınıklık hali de bizim davranışlarımıza yansıyor ve dileğimize doğru gittiğimiz yolda sendelememize yol açıyor. Etrafınızda vardır illaki hayatındaki her gelişmeyi birilerine anlatan insanlar. Anlattıkları şeyler de hiçbir zaman olmasını istedikleri gibi gitmez. Bir sonuca varamadan yok olur gider inançları. Her duyduğundan bir şey alır ve sonunda elinde kendi başlangıç düşüncesinden bambaşka bir titreşimle yoluna devam ettiğini görür. Veya onu bile göremez bazen. Kafasında milyon tane şey vardır. Kafa karışıklığından bir karar alamaz. Zihnimiz eğer biz izin verirsek maruz kaldığı her veriyi işlemek isteyecektir. Bunu dengeli bir şekilde ve işimize yarar halde kullanırsak çok faydasını görürüz. Fakat ipin ucunu kaçırırsak çoğu zaman faydasından çok zararını görürüz. Kaosa daldıkça daha fazla kaosu davet ediyoruz ve esas amacımızdan sapıyoruz. Aslında meditasyonların burada da faydası ortaya çıkıyor. Nefes alıp vererek sadece düşünceleri gözlemlemek, gelmesine ve gitmesine izin vermek bile bir farkındalık yaratıyor. Bilinçsiz şekilde hayatımıza neleri çektiğimizi görmemizi kolaylaştırıyor. YouTube algoritması da çekim yasası gibi. Neyi beğenip onaylarsan onu sana sunuyor. Ve kendinle benzer kafadaki insanlara da farkında olmadan bir iyilik yapmış oluyorsun. Çünkü bu sayede faydalı gördüğün videonun ihtiyacı olan başkalarına ulaşması kolaylaşıyor. Yani sözün kısası, içerikleri faydalı görüyorsanız aşağıdan da beğenmeyi, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Üçüncü bırakılması gereken davranış. Negatif insanlarla takılmayı bırak. Bunun pozitif etkisi, daha doğrusu negatif insanların enerjimizi düşürdüğü bariz bir gerçek tabii ki. Ama bazılarınız için bu tarz insanları hayatından çıkarmanın ne kadar güç olduğunun farkındayım. Bazılarınızın ailesi bu insanlar. Çocukluk arkadaşınız. Yakın olmadığınızda kötü hissettiğiniz, özlediğiniz insanlar bazıları.
Ama işte şu etrafındaki 5 kişinin ortalamasısındaki gibi burada da sen bu yakın olduğun negatif insanlarla beraber düşük tarafta, negatif modda olmaya meyletmeye devam ediyorsun. Onların negatif tutumuna teslim oldukça sen de onlara benziyorsun. Yani düşün, etrafında sürekli senin modunu düşüren, hevesini baltalayan, manipüle eden insanlar varken sen nasıl hedefine, amacına odaklanabilirsin ki? O bolluk titreşimini nasıl yayabilirsin? Bırakabildiğinden uzaklaş. Bırakamadıklarının da seni etkilememesi için onlardan ayrılıp bir takım rutinler geliştirmeye başla yavaş yavaş. Seni motive edecek şeyler olabilir başlangıçta. Sonra zaten ilerleme kat ettiğini gördükçe motivasyonun kendi içinden gelecek. Hatta motivasyon denen şey gündeminden çıkacak çünkü iç disiplinini oturtmuş olacaksın. Ve negatif kişilerin negatifliğinin etkilemesi şöyle dursun, senin değişiminden onların olumlu anlamda etkilenmeleri bile söz konusu olabilir. Tabii kıskançlık durumlarına karşı da dikkatli olmak lazım. Bu da akılda bulunsun. Dördüncü bırakılacak şey korku ve şüphe duymayı bırak. Emin olma halini yaşayamıyorum. Aklımda sürekli bir takım şüpheler, korkular dönüp duruyor, o yüzden harekete geçemiyorum diyebilirsin. Aslında herkes gibisin. Hepimizin yaşadığı, yabancı olmadığı hisler bunlar. Burada almamız gereken tavır, o ulaşmak istediğin sonucu neden istiyorsun buna odaklanmak. Olduğu hali sana neler hissettirecek? Belki bir anda şimdi oldu denecek bir şey değildir. Zamana yayılan bir şeydir. O zaman belirli bir zamandaki yaşamını canlandır. Olmak istediğin seni gerçek duygularınla yaşa. Bunu tekrar ettikçe daha da kolaylaştığını fark edeceksin. Zamanla korku ve şüphe duygularıyla önce barışacaksın, sonra onların da ortadan kaybolduğunu göreceksin. Çözüm odaklı yaklaşmak da pratik istiyor. Şüpheci, çekingen, pasif yaşamaya alışmışsan diğer tarafa geçmek de biraz zaman alabiliyor. Kendine bu zamanı tanı. Ama kendi üzerinde çalışmayı bırakmadan yap bunu tabii. Eğer bu şekilde yapmazsan, ya olmazsa ya yapamazsam diye düşünüp harekete geçmezsen sana garanti veriyorum ki hiçbir zaman olmayacak. Çünkü zaten sen güvensizliği yayarsan, o titreşimi yayarsan güven halinin sana gelmesini nasıl beklersin? Hedefine ulaşmayı nasıl kafanda mümkün kılabilirsin ki? Hayat sürprizlerle dolu. Gerek hoş, gerek nahoş. Ama bildiğim bir şey var. Sen oluyorum diyemedikçe hiçbir zaman olamadığın. Biliyorum bazı zamanlar uyumsuzluk hissediyorsun. Çok fazla zorlanıyorsun. Stres yaşıyorsun. Aşman gereken engeller çıkıyor.
Bazen sen çağırdığın için çıkıyor ama sonuçta çıkıyor mu? Çıkıyor. Acaba diyerek şüpheye düşebiliyorsun. Ama oluyor demeye, oluyorum demeye, ben oyum demeye devam et. Sen bunu söylemeye devam ettikçe ve bunu her bir hücrende, beyninin, vücudunun her bir hücresinde yaşayarak söylediğinde sözlerin titreşim frekansını değiştiriyor. Olumlamalar belli bir düzen içinde ve belli bir süre içinde ısrarla tekrar edildiği zaman kendileri gibi pozitif sonuçları hayatına çekmeye başlıyorlar. Bilinçaltını değiştirmek zaman alır evet. Ama bilinçli şekilde olumluyu düşünüp çözüme ve gelişime odaklanırsan bunlardan sonuç aldıkça bilinçaltında da büyük travmalardan kaynaklanmış bir şey yoksa eğer bazı şeyler değişecektir. Durumun değişir, kendini tanımlama şeklin değişir, enerjin değişir, titreşim frekansın değişir. Bunların sonunda gün gelir dileğini yaşarken bulursun kendini. Ve bunun için öyle çok da beklemezsin. Eğer bilinçaltımız bizi kandırarak negatife, atalet haline, olumsuzu bulmaya, bahane aramaya itiyorsa, biz neden onu kendi silahını alıp bizi pozitife, eyleme, olumluyu görmeye, çözüm bulmaya yöneltmeyelim? Kendimizi kandırmak diyoruz da acaba hangisi gerçek? Karamsarlık, pesimistlik ne kadar gerçek diye de sormak lazım. Eninde sonunda bir yere varmak istiyorsak ne olursa olsun içsel uyumu sağlamamız gerekiyor. Ve son madde. Cinsel aktiviteleri terk et. Çok sert oldu böyle. Hayatın amacı soyun devam etmesiyken nasıl bırakılır ki bu? Tabii ki burada bundan sonra kimseyle birlikte olmayın diyor olamam. Hep örnek verilir. Büyük turnuvalara, olimpiyatlara hazırlanan atletler, yarışmacılar, boksörler o turnuvalar veya maçlardan önce birkaç aylığına cinsel perhize girerler. Yarışmacı ruhlarını canlı tutmak için, içlerindeki gücü hedeflerine yönelterek başarı şansını arttırmak için yaparlar bunu. Napoleon Hill, Think and Grow Rich adlı kitabında Sexual Transmutation kavramından bahsediyor. Kundalini ve yoga uygulamalarında da bahsedildiği üzere sakral çakradaki cinsellik enerjisinin barındırdığı potansiyel öylesine güçlü ki düşündüğün zaman buradan yeni bireyler oluşturacak enerjiyi kendi içerisinde işliyor. Eğer bu enerjiyi boşa harcamamayı, içeride tutmayı ve dönüştürmeyi öğrenebilirsen, arzuların, rüyaların ve büyük hedefine ulaşman için neredeyse sonsuz bir kaynağa sahip oluyorsun. Bu enerji senin içsel varlığınla ve senin dışındaki mevcudiyetle, kainatla bir bütün haline geliyor. Harika bir rezonans yakalıyorsun bu sayede. Kendini yine kendi içindeki güçle olabilecek en güçlü mıknatıs haline getiriyorsun.
Tekrar etmem gerekirse asla tekrar cinsel birleşme yaşamayın demiyorum. Söylemeye çalıştığım şey hedeflerine, rüyalarına ulaşana kadar içindeki bu büyük potansiyeli gereksiz yere harcamaman. Dönüştürülebildiğini ve dönüştürüldüğünde adeta mucizevi sonuçları çektiğini bilmen. Hayat, kainat gerçekten çok garip. Biz de kısıtlı akıl varlığımızla öğrenmeye, anlamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.